T R T Çocuk'tan, Tel Ali'den herkese bir kez daha merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ocak Cuma, saatlerimiz on yedi on beşi gösteriyor. Yani senin kanalın T R T Çocuk'ta bir kez daha yarışma zamanı, bir kez daha Tel Ali zamanı. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün de yarışmacı arkadaşlarımızla her zaman olduğu gibi gizli kelime oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peki öncesinde ne yapacağız? Tabii ki iletişim bilgilerimizi sizler için bir kez daha tekrarlayacağız. Kağıt ve kalemleriniz biliyorum, hazır biliyorum. Önce internet adresimizi tekrarlayalım. w w w nokta t r t çocuk nokta com. Bu adresten bana yani Tel Ali'ye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca beni Facebook'tan takip edebileceğiniz bir adresimiz daha var. Onu da hatırlayalım. w w w nokta facebook nokta com T R T Çocuk. İşte bu kadar basit. Şimdi günün ilk yarışmacısıyla tanışmak için Gaziantep'e gidiyoruz. Merhaba Merve Erişek.
Merhaba.
Hoş geldin Merve, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler. Seni tanıyabilir miyiz Merve?
Ee, adım Merve, soyadım Erişek. Gaziantep'te oturuyorum. Okulum Kaşgarlı Mahmut. on bir yaşındayım. dördüncü sınıfa gidiyorum.
Karnen nasıl peki Merve?
Hepsi iyi. Takdir belgesi aldım.
Ne kadar güzel, tebrik ediyorum seni. İleride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun?
Doktor.
Çok güzel, bir o kadar da zor bir meslek ama ben çok iyi bir doktor olacağına inanıyorum. Merve, yarışmaya geçmeden önce selam göndermek ister misin?
Şey, beni izleyen tüm arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Biz de Gaziantep'ten bizi izleyen bütün arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyor. Günün ilk yarışmasına geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz senin için geliyor. Çok kolay bir ipucumuz var. Senin için ne resmi çizdim?
Şeker.
Şekerden sessiz harf ortalarda.
K.
K tabii ki doğru. Çok güzel başladık. İşte devam ediyoruz. İkinci ipucu resmimiz yine senin için geliyor.
Çizin.
Şimdi senin için ne resmi çizdim?
Mancılık.
Mancınıktan sesli harf.
A.
A olabilir mi? Tabii ki olabilir. Çok başarılısın. Vakit kaybetmeden üçüncü ipucu resmimizi görelim. Sarıdır ve ekşidir.
Limon.
Limondan sessiz harf sonlarda.
Ee, ne?
Ne? Tabii ki doğru. Çok başarılısın Merve. İşte devam ediyoruz. Sırada dördüncü ipucu resmimiz var. Bu bir spor dalı. Topla ve raketle oynanır.
Tenis.
Tenisten sessiz harf.
Ne?
Ne? Maalesef değil. Baştaki sessiz harf nedir?
T.
T. Tabii ki doğru. İşte ipucu zamanı. Aradığımız gizli kelime Finlilere ait telli bir çalgı, bir enstrüman.
Şey, henüz fikrim yok da.
Peki, şimdi senin için bir ipucu resmi daha çizeceğim. Lütfen sen de düşünmeye devam et. Acaba ne olabilir? Şimdi senin için ne resmi çizdim?
Fener.
Fener'den sesli harf.
E.
E tabii ki doğru. Sondan bir önceki ipucu resmimizi görelim. İşte geliyor. Evlerimizde su nereden akar Merve?
Musluk.
Evet, musluktan sessiz harf ortalarda.
S.
S maalesef değil.
L.
L tabii ki doğru. Şimdi bir kez daha bakalım acaba ne olabilir? Finlilere ait telli bir çalgı, bir enstrüman, bir müzik aleti.
Kantele.
Cevabın tabii ki doğru. Tebrik ediyoruz. Bizden bir T R T Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın? Yaşasın! Sıradaki yarışmacı arkadaşımızla tanışmadan önce isterseniz bize ulaşabileceğiniz adreslerimizi bir kez daha tekrarlayalım. İnternet adresimiz neydi? w w w nokta t r t çocuk nokta com. Bu adresten bana ve T R T Çocuk kanalındaki bütün programlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi sıradaki arkadaşımızla tanışma zamanı. Merhaba Rüya Çarpan.
Merhaba.
Hoş geldin Rüya, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler. Seni tanıyabilir miyiz Rüya?
Adım Rüya, soyadım Çarpar. İstanbul'da yaşıyorum. Yüzde Yılmaz İlkokulu'nda okuyorum. İkinci sınıftayım.
Senin karnen nasıl peki Rüya?
Hepsi çok iyi.
Ne kadar güzel, tebrik ediyorum seni. Sen en çok hangi dersi seviyorsun?
Ee, en çok matematiği seviyorum.
Peki ileride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun Rüya?
Daha karar veremedim.
Peki henüz karar vermedin ama yarışmaya geçmeden önce selam göndermek istiyorsun değil mi?
Evet.
Seni dinliyoruz.
Buradaki arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Biz de Rüya'nın sınıf arkadaşlarına selamlarımızı gönderiyor. Bir kez daha yarışmaya geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz senin için geliyor. Şimdi senin için ne resmi çizdim?
Köprü.
Köprüden sessiz harf.
K.
K tabii ki doğru. Çok güzel başladık. İşte devam ediyoruz. Sırada ikinci ipucu resmimiz var. Eminim hemen bulacaksın. Pervaneleri olan bir hava taşıtı.
Helikopter.
Helikopterden sesli harf.
Efendim?
Helikopterden sesli harf.
E.
E olabilir mi? Evet, ikinci harfimiz E. İşte sıra üçüncü ipucu resmimize geldi. Şimdi de senin için bir tramvay resmi çizdim. Tramvaydan yine sessiz harf arayacağız. En baştan değil ama başlarda.
M.
R olabilir mi?
Evet.
Üçüncü harfimiz R. Sıra dördüncü ipucumuza geldi. Çok kolay bir ipucumuz var. Kilitleri neyle açarız?
Anahtar.
Anahtardan sessiz harf ortalarda.
H.
H maalesef değil. T olabilir mi?
Evet.
Evet, dördüncü harfimiz T ve şimdi ipucu zamanı. Bir yerin nerede bulunduğunu pusula ile ölçme acaba ne olabilir?
Hmm. Fikrim yok.
Lütfen düşünmeye devam et. Ben de senin için bir ipucu resmi daha çizeceğim Rüya. Küçük yeşil taneleri vardır. Bu bir sebze.
Bezelye.
Evet, bezelyeden sesli harf.
E.
E tabii ki doğru. Vakit kaybetmeden sıradaki ipucu resmimizi görelim. İşte geliyor.
Genellikle rengarenk olurlar ve gökyüzünde uçarlar.
Uçurtma.
Evet, uçurtmadan sessiz harf ortalarda.
M.
R olabilir mi?
Evet.
Şimdi bir kez daha bakalım Rüya. Acaba ne olabilir aradığımız gizli kelime? Bir yerin nerede bulunduğunu pusula ile ölçme. Bir tahminin var mı?
Hala fikrim yok. Hayır.
Peki, sondan bir önceki ipucu resmimiz geliyor. Üstünde susamları vardır.
Simit.
Simitten sesli harf.
İ.
İyi, tabii ki doğru. İşte sıra son ipucu resmimize geldi. Üstünde çizgileri olan çok sevimli bir hayvan.
Zebra.
Zebradan sessiz harf, alfabenin de son harfi.
Z.
Z tabii ki doğru. Kerteriz aradığımız gizli kelimeydi. Sen de başarılı bir şekilde buldun. Bizden bir T R T Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın.
Teşekkür.
Yaşasın! Yarışmacı arkadaşlarımıza veda ettikten sonra bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili arkadaşlar. İki günlük bir tatilin ardından yani pazartesi günü yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta olacağız. Bu arada beğenerek izlediğiniz Rüzgar Gülü programı saat on sekiz otuzda yine senin kanalın T R T Çocuk'ta. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.